Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomuzu tanıtıyoruz. Ve düğün videosunu izlediyseniz tabii ki bizi tanırsınız. Kameramız Yusuf.
Çıkan benim. Kamerada ilk çıkan benim, ikinci de arkadaşım.
Arkadaşlar sizden müthiş bir like bekliyoruz. Ay. Neyse videoda keseriz. Bakın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyoruz. İlk videomuzdan yorumlar bekliyoruz, aboneler bekliyoruz, like'lar be- bekliyoruz. Bakın şimdi size bu parkın saçmalıklarını göstereceğim.
Bir. Arkadaşlar
Çok güzel bir kaydırak.
Arkadaşlar burası da yine kaydırak.
Arkadaşlar burası delilik kaydırağı.
Arkadaşlar buraya bakın.
Bakın bunu alıyoruz. Sonra buna yatıp geberiyoruz.
Bak, bakın ne güzel bir uzay gemisi ama parçalanmış. Bangımız da burada durmuş, osuruyor. İşte böyle. Saç.
Başlattım yani.
Evet arkadaşlar.
Dur başlatma daha başlatma.
Ör- mesela örnek birini göstereyim. Ben de örnek kişi olacağım.
Bakın şimdi en delice şeylerden biri bu.
Burayı bilmiyorsunuz. Arkadaşlar kötü bir şey olmasın.
Ve geberiyorsunuz. İşte bu kadar kolay.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bacağımı sakatlamış olabilir.
Dünyanın en değişik kaydırağı.
Dur dur dur.
Buradan geliyorsun.
Bacağımı sakatladım.
Buradan düşüyorsun.
Arkadaşlar kesinlikle bunu bir daha denemeyeceğim. Denemeyin siz de.
Arkadaşlar bir şuna bakın. Arkadaşlar bakın ne güzel bir kaydırak.
Arkadaşlar bugün ama size iğrenç bir park diyoruz ya.
Ama ne güzel.
Bugün burayı temizleyeceğiz biz.
Ve düzelteceğiz.
Bakın ilk olarak
Biraderim, çekilir misin?
ha?
Yardım etmeyi düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Allah Allah, yanlış oldu.
Arkadaşlar ismimi söylemeyi unuttum. Benim adım Aras.
Benimki de Salih.
Arkadaşlar can cancık konuşması yapmayı unuttum. Canlar üç haftalık abone olmuş, like atmış, bildirimleri açmış. Bunlar candır. Bir de cancıklar vardır. Abone tuşuna eli gider ama geri döner. Bunlar can, cancıktır. Eli like butonuna gider, geri gelir. Zile gider, geri gelir. Bunlar cancıktır. Evet arkadaşlar, şimdi burayı temizliyoruz. Bakın bu o kadar da ağır bir şey değilmiş. Bakın şimdi aslında ilk çitleri toplamak daha mantıklı. Arkadaşlar tek tek toplayalım.
Evet işte Salih işte böyle şey. Bakın gerçekten sonuçları böyle. Bunları alıp dışarı çıkıyoruz şimdi. Şunun yanına. Şimdi sırada bu var. Sonra diğer çitleri de halledeceğim. Süpürge olmadığı için yerleri süpüremiyoruz. Acayip pis bu arada. Göstersene. Pis olduğunu. Göster yerleri. Acayip pis ama süpürge yok burada.
Şurada olsa bir zahmet. Arkadaşlar bakar mısınız ne yapmışlar masayı?
Evet. Bence burada insan oynamıyor, hayvan oynuyor. Arkadaşlar şu an geç oldu. Yarın devam edeceğiz.
Üç.
Arkadaşlar ikinci gün oldu. Şimdi temizlemeye devam. Biliyorum. Bazı şeyler bazı yerde. Hayır sen ne yaptın şu ana kadar? Bakın sandalyeleri toplamış. Güzel yapmışlar. Gün batarken Yunus, Yunus da bize biraz yardım etti. Yunus muydu? Yunus mu Yusuf mu?
Uğur. Uğur.
Hı?
Uğur. Uğur, Uğur.
Ben bunu nereye, buraya koyma bence bunu.
Ha?
Niye koy, nereye koyuyor musun?
İşte Ada da bize müdahale ediyor. Ada bırak onları.
Böyle.
Bırak onları, biz yapıyoruz bunları. Bizim işimiz yapıyoruz işlere.
Öyle olmasın.
Böyle olsun. Çocuklar yanıyor. Hı?
Nasıl bir şeyimiz var mı prenses?
Bakın şimdi.
Aras YouTube kanalı.
Salih. İşte her yer tertemiz. Bakın. Arkadaşlar video Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşelim. Hadi görüşürüz.